Selamlar arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar yüzümüz görükmüyor. Bir sonraki videoda yüzümüz görükecek. Bu videoda arkadaşlar sadece e, kolumuz, klavyemiz ve böyle görükecek arkadaşlar. Bu videonun konusu bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu tarz videonun devamı için de like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar M S P'de yani hoşuma giden fotoğrafları inceleyeceğim ve arkadaşlar en beğendiğimi seçip ona arkadaşlar hediye falan vereceğim. Örnek veriyorum, bu daha demin video iki kere giriyorum arkadaşlar. O yüzden burada kalmış. İki kere girdiğim için video burada kalmış. Neyse, önemli değil arkadaşlar. M S P'nin de aktifliği yükselmiş bu arada. yedi yüz love falan ne? Bence çok iyi arkadaşlar. Böyle saçma saçma e, şeyler falan da var. Bu videoda kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. En beğendiğim arkadaşlar şey yorum açacağım. Bu arada bu fake abi. Bence fake. Serhat, sence fake mi oğlum gel? Fake mi sence? Aga bence bu fake ya. Vallahi billahi bu fake arkadaşlar. Sizler de bu arada videoyu kesinlikle likelamayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle dövmem oğlum çok iyi gözüküyor lan. Şurada bir adam var arkadaşlar, şöyle göstereyim. Belli olmuyor ama o kadar, neyse önemli değil. Kapatalım. Em, bu fake abi ya. Fake değilse Instagram Cardos. Arkadaşlar Instagram'ımı kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı takip eden bir kişiye hediye vereceğim abi. Takip edin arkadaşlar. Instagram'ı kesinlikle takip edin. Bu fake değil. Bunu çok beğendim ve ona hediye yollayacağım arkadaşlar şimdi. Niye açamıyor profil? Sermin Gezele gel. Sermin Gezele. Hızlıca. Sermin arkadaşlar yirmi bir level. Bakalım arkadaşlar durumuna. Hiç böyle e, sıkıntılı bir şey var mı? Yok abi ya. Sermin'e verelim arkadaşlar bir tane güzel bir şey. Hatta isteyicisine bakayım da. Bu kız fake değil abi. Vallahi değil. Dur yazayım şu Instagram. Instagram Cardos X'te. Kızlar yazabilir arkadaşlar. Ha? I, I G yazayım. I, I N G. Aynen arkadaşlar, I N G yazın. Sizler de I N G yazın arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar dur. Hediye veriyorum sana ya abi. Vallahi sana bir hediye veririm arkadaşlar ya. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Niye böyle? Niye? Niye? Niye böyle oluyor arkadaşlar? Videoyu kesinlikle like atmayı size unutmayın. Sana pixel short'u verdim. Güle güle kullan. Seni çok beğendiğim için sana pixel short hediye ettim. Sizler de kesinlikle video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum süper lan video. Böyle facecam çeksem artık kanki videoları. Vallahi billahi. Artık bu saatten sonra facecam arkadaşlar. Hem de neyse. Tekrar fotoğraf şehrine girelim. Ee, en çok satana bir girelim bakalım abi. Bu ne abi? Bunu, bu fotoğraflar ne abi? Kim koydu onları? Şimdi şu fake, şu fake, şu Elanur. Şu, şu fake değil gibi ben, baba sanki. Bu da fake değil gibi arkadaşlar. Bence fake değil bakalım. Sizce fake mi arkadaşlar? I G M'i takip edin la. Edin la. Cardos. Peki orada Instagram takip eder misiniz?
Fake mi sence lan?
Fake.
Nasıl fake amına? Erkek gibi. Nereye gittin oğlum? V I P'imiz mi bitti? Yo. En çok satan geç abi, geri gel. Nereye gitti? Aa, arkadaşlar yoruldum. Gel bakalım. S R F. Bakalım abi buna ya. S R F. Hadi bakalım. Arkadaşım sadece. Ben <laughs> Dur bakalım mesajlaşmadan bakayım. İzleyicim çıkarsa çok mutlu olurum. Abi isteğim kabul et fanım. Ya işte bu arkadaşlar ya. İşte bu oğlum, oyunda gördüğüm güzel kız benim fanım oldu, anladın mı? İşte böyle Serhat kardeşim. İşte böyle kardeşim benim. İyi G. Dur Instagram'ımı yazayım abi. Ya abi niye böyle arkadaşlar, niye niye? Şöyle sana bir hediye yollayayım abi. Animasyonlu mis gibi kardeşim. Hmm, animasyonlu. Ne yollayayım oğlum sana? Ah. Hmm. Oğlum Discord'dan beş yüz kişi yazmış. Hı. Abi niye gelmiyor bu arkadaşlar? Videoyu böldüm, Discord'a bakıyorum amına. <laughs> Neyse arkadaşlar ya şöyle iyi böyle. Sana bir şey veremiyorum kanki vallahi bak. Msp çöktü kardeşim. Msp çökmeseydi verecektim arkadaşlar, bakın şurada. Bir dakika. Şurada bir baykuş dövmesi var da. Nasıl abi? Çok iyi değil mi? Aa baykuş. Oğlum kolum çok iyi gözüküyor, Allah kahretsin. Çökmüş arkadaşlar Msp. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videoya like atmayı, abone olmayı kesinlikle lütfen arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.